Osmanlı Devleti'ni bitik bir şirketin iflas durumundan dünyanın en büyük şirketlerinden biri haline getirircesine yöneten ve düveli muazzamadan biri yapan. Bu arada düvel devletler demektir, muazzama muazzam demektir. Muazzam devletler, büyük devletler. Resokan, yedi düvel, evet, devletlerdir.
Yedi düvel denir yani oradan geliyor.
Abdülhamit Han'ı devirmek için bu ülkede İslamcılar, Türkçüler, Kürtçüler, komünistler, kapitalistler, herkes birleşti. Yeter ki devirelim dediler.
Hı hı.
Ama bu yeter ki devirelim diyenlerin 5B planı yoktu. Tamam devirdik. O kadar çok fazla endekslenmişler ki devirmeye. Tam devirdik. Bitti. Sonra ne yapacağız? Sonrası yok. Abdülhamit Han diyor ki, evet, evet.
Bir hele devirelim de sonrasına bakarız. O kadar idetiks halinde.
Kör olmuş.
Abdülhamit Han diyor ki onu tahttan indirenlere, benden sonra bu devleti 10 yıl idare edin, 100 yıl idare etmiş gibi sevinin. 1909'da tahttan indirilir. 10 yıl sonra 1919'dur ya. 9 yıl sonra 30 Ekim 1918 Mondros'la bu ülke fiilen işgal altına girmiştir. Abdülhamit'ten sonra, merhumdan sonra 10 yıl bu ülke gün yüzü görmedi. Dolayısıyla Abdülhamit Han böylesine istikrar. Ya şimdi geçenlerde Çanakkale Savaşı'nı işledik.
Aynen.
Çanakkale Zaferi. Bunu Ülke TV.
Hangimiz lisede Çanakkale'ye gidip de Sultan Abdülhamit Han'ı andık?
Evet.
Tanımıyoruz bile.
Çok alakasız değil mi? Bakın şimdi çok alakasız. 1909'da tahttan indirilen bir insanı 1915'te kazanılan bir zaferde ben niye anayım? Bu ne saçmalık? Şimdi mantık bu değil mi?
Bağlantıyı kuralım hemen.
Ülke TV ekranlarında biz söyledik. Mustafa Yıldız'ın programında gittim Çanakkale'ye söyledim. Bakın şimdi. Seyit Onbaşı'nın kullandığı Mecidiye tabyası, Ertuğrul tabyası, Hamidiye tabyası, Aziziye tabyası ve oradaki toplar, oradaki cephane, oradaki Sahra hastaneleri.
Hastaneler
Hı hı.
ve oraya yetiştirilen adamlar.
Evet, en önemlisi o. Abdülhamit Han tarafından o boğaza getirilip istihkam edilmiştir. Seyit Onbaşı'nın sırtına aldığı top mermisini, Seyit Onbaşı'nın top mermisiyle birlikte çıktığı topun merdivenlerini herkes konuşur da o mermiyi oraya kim getirdi, o topu oraya kim getirdiği konuşmaz. Seyit Onbaşı'nın sırtında Ocean gemisine atılan o mermiyi oraya koyan o savaştan yıllar evvel Abdülhamit Han'dı. Bunu bildiğimiz zaman vay be diyorsun. Bir dakika, bir dakika dur, o zaman bu normal bir insan değil deyip dinlemeye devam ediyorsun. Amerika dedik ya az evvel 1905